Merhabalar, bugün botulinum toksin uygulaması yapacağız. E, hastamız genç ve güzel ama genç olduğunuz halde e, o incecik kırışıklıklar oluşabiliyor. O yüzden e, biz hep şöyle söylüyoruz, mimik yaptığınızda eğer bir e, kas silüeti görüyorsanız, burada bir kırışıklık silüeti görüyorsanız botoks zamanı gelmiştir. O yüzden botulinum toksin uygulamasını biz aslında daha erken yaşlarda da yapabiliyoruz. Hangi bölgelere yapıyoruz? Ee, özellikle kırışıklık oluşmasını istiyorsak e, mimikleri yapabilir miyiz be? Mesela birkaçları, ha, okey, süper. Şimdi en çok yapılan şey bu. Çünkü bu e, mimiği biz ne için yapıyoruz? Bir şeye kızdığımız e, ya da e, bir şeyi çok e, derinden düşündüğümüz zaman bu mimiği yapabiliriz. Mesela ne için yapıyoruz bunu? Ne dersiniz?
Güneşe bakarken.
Değil mi? Güneşe bakarken hem e, kaşlar çatılıyor hem gözler kısılıyor bazen. O yüzden çok mimik olabiliyor. Özellikle açık renk gözlü hastalarımıza, bu hastamız gibi e, gö-, ışıktan daha fazla etkilendikleri için güneşe bakarken hem e, kaşlar çatılıyor daha fazla hem de kısılıyor. Onun dışında en çok mimik yaptığımız nedir mesela? Bir de gülelim. Mesela gülme çizgileri oluşmamış. Çok gülmüyoruz. <laughs> Çok gülen hastalarımızı. Ben de mesela daha fazla e, oluşan çizgi e, gülüş çizgileri dediğimiz kaz ayakları aslında. Hem iki gözün çevresinde oluşan, e, daha yoğun güldüğümüzde görünen belki e, ya da yine güneş ışıklarının ya da aşırı ışığın olduğu zamanlarda gözümüzü kıstığımız zaman oluşan mimik çizgileri. İşte bunların hepsini e, botulinum toksinle engelliyoruz. Aslında kasların hareketini engelliyoruz. E, çünkü burada amacımız aslında kasların hareketini engelleyerek oradaki kırışıklığın yerleşmesini engellemek. E, kırışıklık belirgin bir süre, yani uzunca bir süre e, aynı mimikleri yapa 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 artık orada cilt e, kasın üzerinde daha da derinleşen e, izler haline geliyor. Kırışıklığın oluşma sebebi bu. O yüzden bir daha kaşları çatabilir miyiz? Mesela en belirgin olan bu. Herkeste farklı bir e, mimik çizgisi var. Bazen sadece iki çizgi şeklinde oluyor, bazen orta hatta oluyor. Bu oradaki kasın e, iz düşümüne bağlı olarak ciltte oluşturduğu aslında e, zamanın içerisinde oluşturduğu bir hasar. O yüzden biz ne yapıyoruz? Buradaki kası durdurarak aslında e, buradaki kırışıklığın azalmasını sağlıyoruz. Yani oradaki kırışıklığın aslında genç yaşlardaysa oluşmasını engelliyoruz. Daha ileri yaşlarda bu nasıl oluyor? Kırışıklık artık oturduğu için oraya, orada bir derinleşme oluyor. Yani hasar gittikçe daha derine ulaşıyor. O zaman hem botoks yapıyoruz hem de altına o dokuya e, bu sefer dolgu uygulaması yapıyoruz. E, şimdi belli noktalara koyacağım. Bu noktalar da aslında e, her hasta için farklı. Yani uygulama noktalarımız her hasta için farklı. Çünkü kasların e, iz düşümleri farklı oluyor. Bizim frontalis dediğimiz kaşları bir kaldırabilir miyiz? Hattımız şu, görüyor musunuz? Tam kaşın iki kaşın üzerinde ve şu e, yatay çizgilerin oluşmasına neden oluyor. Bir daha kaşları çatalım.
İki tane korrugatör dediğimiz ka-, kaşları çatmamıza yarayan, e, kaslar. Onların iz düşümünü görüyoruz. Bir de gülelim böyle çok. Evet, gördünüz mü? Kaz ayakları da bunlar. Bu da gözün etrafında çepeçevre olan bir kas var. Ve bu kasın, e, artık o kasılmanın etkisiyle olan, e, iz düşümlerine bağlı olarak görülen mimik çizgileri. Şimdi bunların hepsini tek tek belirleyeceğiz. Ona göre uygulamamızı yapacağız. Okay, şimdi belirleyeceğimiz noktalar. Herkes için farklı demiştik. Bir kaşları kaldıralım. Hı hı. Burada genellikle birkaç tane nokta belirliyoruz. Bu dört ile sekiz arası olabiliyor. İyice kaldıralım kaşları. Bir çizgi daha var. Oraya çok yapmayı sevmiyoruz. Çünkü bu sefer kaşlar düşebiliyor. Bir rahat bırakalım. Tekrar çok kaldırın, çok kaldır. Evet. Burada çok yükseğe kalktığı zamanki bir hattımız var. Oraya da mutlaka yapıyoruz ki kaşlar düştüğü zaman ya da düşecekse eğer çok fazla yukarıya doğru kalkmasın diye. Kaşları bir çatalım şimdi. Evet. Yaklaşık dört beş tane nokta oluyor burada. Evet, bir de gülelim. Şimdi çok gülelim. Evet, harika. Kaz ayaklarının işaretlemesini yapıyoruz. Evet. Okey, derin bir nefes. Belli ünitelerde yapıyoruz. Herkesin ihtiyacı farklı oluyor burada. O yüzden uygulamalarımızı hastanın bir yaşına, iki kasın durumuna, üç e, o mimik çizgilerinin oluşum derecesine bağlı olarak yapıyoruz. Alnın genişliği tabii aynı zamanda. Bazı kaslarımız derin alanlarda, bazıları derin başlayıp yüzeyel sonlanıyor. Hepsi için farklı uygulamalar yapıyoruz. Farklı dozlarda iğnemizin derinliğini farklı yerlere ayarlayarak uyguluyoruz. Göz etrafındaki kaslar ve cilt çok daha hassas ve kasın oturduğu alan çok daha yüzeyel. O yüzden uygulamalarımız birazcık daha yüzeyel oluyor.
Uygulamadan sonra belli uyarılarımız var hastalarımıza söylediğimiz. E, botoks genelde yayılma eğiliminde botulinum toksin uygulamalarından sonra yüzümüzdeki mimik kaslarının e, aslında koruyucu bariyerleri yok. Yani onları birbirinden ayıran bariyerler yok. E, o yüzden yayılma eğilimindeler. Aşağı doğru yayıldığı zaman özellikle en büyük aslında botulinum toksin komplikasyonu göz kapağının düşmesidir. Bunun oluşmaması için e, mutlaka yapılmaması gereken şeylerden bir tanesi aşağıya doğru bakış. Özellikle ben üç saat söylüyorum ama bazı hastalarım için bazı, bazen daha uzun süreli olabiliyor. Aşağı bakışın olmaması, başımızı aşağıda tutmamak ya da telefona çok uzun süre bakmamak gibi şeyler. E, o yüzden bunların olmaması gerekiyor. Birincisi bu. Botulinum toksini e, mutlaka ısıdan çok etkileniyor. O yüzden yapılmaması gereken şeyler sauna, buhar, aşırı sıcak ortamlarda bulunmamak, güneşlenmemek. Özellikle ilk üç gün yetmiş iki saatte botulinum toksin artık oraya oturmuş olur, reseptörler alır ve sonucu görmeye başlarız. O yüzden önemlidir. E, yoga yapan hastalarım için özellikle aşağı bakış pozisyonlarında olmamak, aşırı derecede spor yapmamak. Çünkü terlemek de yine botulinum toksinin oturmasını engeller. Yani hızlı tükettiği için aslında e, oturmasını engeller ama aynı zamanda da e, sonucun olmamasına neden olur. Yani sonucu almak istiyorsak yapılması gereken şeyler sıcaktan uzak durmak, aşırı terlememek e, ve e, baş, öne doğru eğik pozisyonda kalmamak. Bunlara dikkat edersek sonuçlarımız gayet iyi olacaktır. Genellikle iki gün içerisinde etki başlar, onuncu günde oturur. O yüzden e, hastalarımıza kontrol için biz onuncu gün çağırırız. E, botulinum toksin uygulaması bu kadarlık bir uygulama. Yaklaşık beş dakikamızı alıyor. E, ama etkisi özellikle dört altı ay kadar devam ediyor.